Gündem dışı üçüncü söz, Konya'nın sorunları ve yaşanan dolu afeti ile ilgili söz isteyen Konya Milletvekili Sayın Halil Etyemez'e aittir. Süreniz 5 dakika, buyurun.
AK Parti Konya Milletvekili Halil Etyemez, meclis konuşmasında Konya'nın Türkiye ekonomisine önemli katkı sağladığını söyleyerek söze başladı. Ereğli'nin 7 köyünde 29 Haziran tarihinde mahsulleri zarara uğratan ve çiftçileri mağdur eden dolu yağışını meclis sıralarına taşıdı.
Toplam 239 milyon hektar olan ülkemiz tarım alanları içinde Konya'mız 19 milyon hektar alanda 105 bin çiftçimiz ile Türkiye tarım ekonomisine önemli katkı sağlamaktadır. Değerli milletvekilleri, Konya ve Karaman'ın ilçelerinde etkili olan dolu afeti ekili alanlarda büyük hasara yol açmıştır. Karaman ve Konya'mızın ilçelerinde 7 ilçe 53 mahallede 5760 çiftçimiz 375.995 dekar alanda zarara uğramıştır. Çiftçilerimizin yıl boyunca sarf etmiş oldukları emekleri heba olmuş, yer yer %90'lara varan ürün kaybı söz konusu olmuştur. Tarihte ilk tarım anıtının bolluk ve bereket sembolü İvriz anıtının bulunduğu ve Türkiye'nin ilçeleri arasında süt üretiminde günlük 1000 ton ile birinci olan Ereğli ilçemizde 29 Haziran 2016'da yaşanan dolu afeti sonucu Acıkuyu, Aşağı Göndelen, Yukarı Göndelen, Yeniköy, Çiller, Kamışlıkuyu, Kargacı, Bulgurluk, Akyük, Selvili, Aziziye ve Zengen mahallelerimizde 1542 çiftçimiz 106 bin dekarda %90'lara varan oranlarda zarar görmüştür. Erozyonla mücadelede büyük mesafe kat etmiş ve 380 bin küçük baş hayvan ile Türkiye'de önemli bir yere sahip olan Karapınar ilçemizde Akören, Çiğil, Hasanoba, İslik, Karakışla, Kayacık, Yenikuyu ve Sandıklı mahallelerinde 120 bin dekar alanda etkili olan dolu afeti yine %90'lara varan oranlarda zarara yol açmıştır. Dolu afeti yaşandığı andan itibaren bizzat şahsım, ilçe tarım müdürlüklerimiz, il müdürlüğümüz tarafından konuyla ilgili hasar tespiti yapılarak gerekli çalışmalar yapılmış ve ilgili Tarım Bakanlığı ve Afet İşleri Genel Müdürlüğü'ne gönderilmiştir. Yine ayrıca Konya'mızda son zamanların en büyük kuraklığı yaşanmakta. 2015-2016 tarım sezonunda 23 Mayıs itibarıyla düşen yağış miktarı bir önceki döneme göre %45 oranında ve uzun yıllar ortalamasına göre %31 oranında önemli bir oranda azalış göstermiştir. Sonuç olarak verim ortalaması buğdayda 233 kilogram, arpada 210 kilogram civarında toplam 770 bin ton oranında azalma gerçekleşmiş ve 628 milyon 581.210 TL civarında da tahminen bir kayıp, ekonomik kayıp olacağı söz konusudur. Yaşanılan afet nedeniyle ziyaret etmiş olduğumuz afetzede köy muhtarlarımız ve çiftçilerimiz yaşamış oldukları afet dolayısıyla uğramış oldukları zararın giderilmesi için hükümetimiz tarafından gerekli desteğin sağlanacağına inanıyor ve bu beklenti içinde olduklarını gördük. Biz de hem milletvekili Konya Millet
Teşekkür ederiz Sayın Etyemez.